23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Meclisimizin açılışının 100. yılını yaşadığımız bu zamanda, Kurtuluş Savaşı'nı örgütleyen büyük insan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, ilk meclise katılan tüm parlamenterlerin önünde saygı ile eğiliyorum. Savaş denen korkunç yıkımın arasında bile Büyük Atatürk'ün önderliğinde demokratik katılımın nispeten de olsa gerçekleştiği bir meclis kurma fikrinin ortaya çıkmış olması, ülkemizi kuranların zihninde eşitliğe dayanan laik ve demokratik bir ülke kurma arzusunun ne kadar büyük olduğunu göstermektedir. Ben de bir öğretmen olarak bize emanet edilen bu ülkenin en zor şartlarda bile itina ile gerçekleştirilmeye çalışılan bu temelinden asla vazgeçmeden bu arzuyu eğitim yoluyla gelecek nesillere aktarma çabası içindeyim. Bu yolda öğrencilerime demokrasi, insan hakları, laiklik, eşitlik ve özgürlük gibi temel kavramları benimsetmeye çabalıyor, onların bu değerlerin birer savunucusu haline getirmeye çalışıyorum. Çünkü bu değerler yalnızca ülkemizi değil tüm dünyayı ilgilendiren evrensel değerlerdir. Ne mutlu bizlere ki temelinde böyle güzel emellerle kurulan bir ülkenin evladı olduk. İlk meclisi kuran ve bu özel günü çocuklara armağan eden, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Büyük Atatürk'ü tekrar saygıyla anıyor, ona layık olabildiğimiz nice seneler görmek ümidiyle diyorum.